Merhaba öncelikle. Okulumuzda hayata dair, insanlara, fikirlere, şahıslara, aynı zamanda sanata ve kültüre dair etkinlikler düzenlediğimiz bir sosyal kulübümüz var. Adı Simurg. Burada edebiyat öğretmenimiz Esver hocamız ve biz öğrenciler olarak çeşitli paneller, kitap okuma analizleri ve e, münazaralar düzenliyoruz. Burası gördüğünüz gibi okul kütüphanemiz. Aynı zamanda birer Simurg olarak bizim de karargahımız. Buraya her ay yeni kitaplar kazandırmaya çalışıyoruz. Eğer bu nasıl oluyor diye sorarsanız, her ay öğretmenlerden, öğrencilerden ve görevlilerden topladığımız plastik atıklarla bunu yapıyoruz. Plastik atıkları satıyoruz ve elde ettiğimiz gelirleri de buraya yeni kitaplar kazandırmaya çalışıyoruz.
Okulumuzda yürüttüğümüz diğer bir proje de fıkıh okumaları. Her hafta belli saatlerde düzenlediğimiz bu sohbetlerle hem fıkıh ilmine dair yeni bilgileri hem de İslam'ı hayatımıza nasıl uygulayabileceğimizi öğreniyoruz.
Okulumuzda belirli haftalarda düzenlenen sabah ve yatsı namazı programları, Peygamber Efendimizin "Kim sabah namazını kılarsa o Allah'ın himayesi altındadır" sözünden yola çıkılarak hazırlanmıştır. Bu proje kapsamında hem öğrencilerimiz hem de öğretmenlerimiz birlik ve beraberlik, ayrıca sabah namazında manevi huzurundan feyz almaktadır.
Okulumuzda sıklıkla şehir dışına günübirlik ve konaklamalı geziler düzenleniyor. Bu geziler hem öğretici hem de eğlenceli oluyor. Öğretmenlerimizle ve arkadaşlarımızla eğlenceli vakit geçiriyoruz.
Ramazan ayında haftada bir iftar programlarımız oluyor. Hemen akabinde akşam namazı ve sohbetlerimiz yapılıyor. Ramazan ayını hocalarımızla ve arkadaşlarımızla eğlenceli ve güzel bir şekilde geçiriyoruz.
Okulumuzdaki laboratuvar, kütüphane, münazara odası, müzik odası, Kur'an sınıfı gibi pek çok imkandan rahatça yararlanabiliyoruz. Bilişim derslerimiz için bilgisayarlarımızı kullanarak üniversite hayatımızda yararlı olabilecek yazılımları ve programları öğrenebiliyoruz.
Ben bir on birinci sınıf olarak üniversite sınavına şimdiden hazırlanmaktayım. Okulum ile Türkiye geneli denemelere ve ekstra denemelere girmekteyim.
Okula önyargılarla gelmiştim fakat okulumuzun ortamı ve öğretmenlerin ilgisiyle bu önyargıları kırdım. Sınıflarımız çok az kişilik ve özel okul ayarında bir eğitim seviyesine sahip. Öğretmenlerimiz bizlerle birebir ilgilenebiliyorlar. Bu açıdan okulumuzu çok beğeniyorum.